Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Burgan Bank On Dijital Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Halil Özcan. Halil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Halil Özcan'la birlikte bugün aslında Türkiye'de dijital bankacılığı konuşacağız. Dijital bankacılık pazarının potansiyelini, dijital bankaların ve dijital bankacılığın sektöre etkilerini konuşacağız. Özellikle mobil bankacılıkta son trendler, özellikle bankacılıkta yapay zekanın iş süreçlerine entegrasyonunu konuşacağız ve elbette On Dijital Bankacılığın önümüzdeki dönem hedeflerini konuşacağız. İsterseniz öncelikle On Dijital Bankacılık'tan başlamak isterim Halil Bey. 2021'di yanlış hatırlamıyorsam. Ekim 2021 kuruldunuz.
Doğrudur.
Tabii ki bankacılıkta yaşanan, finans sektöründe yaşanan hızlı dönüşüm, değişen müşteri talepleri aslında bütün bankaları bu alana doğru da itiyor. Fintechlerle olan rekabette beraberinde geliyor. Başlarken On Dijital Bankacılığın kuruluş amacı ve hedefleri doğrultusunda aslında yaklaşık 3,5 yılda geldiğiniz nokta nedir?
Tamam, çok kısa toplamak gerekirse aslında biz Burgan Bank olarak tüzel ve özel bankacılık alanında 10 yılı aşkın bir tecrübeyle Türkiye'de faaliyet gösteriyorduk. Hem regülatörün bize açtığı yol hem de teknolojik gelişmeler, ayrıca müşterinin beklentilerinin değişmesiyle birlikte bireysel bankacılık alanında bir gelişim alanı ve büyüme şansı olduğunu fark ettik. On Dijital Bankacılık platformuyla burayı hedefledik. Burada müşteriye uçtan uca dijital bir hizmet vermeyi planlıyoruz. Temelde de yine mobil uygulamanızla 3-4 dakika içinde müşterimiz olup devamında bütün bankacılık hizmetlerini dijitalden mobil uygulama aracılığıyla alabileceğiniz bir servis modelimiz var. Müşterilerimiz buna gerçekten çok talep gösteriyor. Geldiğimiz noktada da 3 yıl içerisinde geçen Ekim ayında 1 milyon müşteriyi aştık. Muhtemelen de 5 sene içerisinde bunu 5 katına çıkararak 5 milyon müşterisi olan bir dijital banka olmayı planlıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi araştırmalara baktığımızda Türkiye'de dijital bankacılık pazarının yıllık ortalama %15 gibi bir büyüme potansiyeli olduğu söyleniyor. Tabii ki siz dijital bankacılık pazarına ilişkin neler söylemek istersiniz? Bir onu sorayım. Bir de 2024 yılı genelde dijital bankacılık pazarı özelde sizin için nasıl geçti? Bir de onu alayım.
Dijital bankacılık iki tane ana parametre değerlendirmek gerekiyor bence yeni dünyada.
Hı hı.
Birisi uzaktan müşteri edinimi. Burası çok kıymetli bir alan. Dijital bankaların müşteriyi içeriye sokma yolculuğu diye düşünebilirsiniz.
Hı hı. Bu arada yönetmenimiz Mert de grafiği ekrana yansıtacak aslında.
Süper.
Grafikte de rakamlar gözüküyor.
Burada şunu gördük aslında. Süreç Mayıs 2021'de başladı.
Hı hı.
İlk sene sisteme giren her 4 müşteriden bir tanesi dijital kanallar aracılığıyla müşteri olmaya başlamıştı. Bir sonraki sene bu 3'te 1'e çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Yani sisteme giren her 3 müşteriden bir tanesi dijital kanallar aracılığıyla Bankacılık sistemine dahil olmuştu. Geçen sene Ekim ayı itibariyle bu ilk defa dijitalden kazanılan müşteri fiziksel yollarla gelen müşteriyi geçti. Ocak'ta da biz bu datanın devam ettiği, bu trendin devam ettiğini görüyoruz. Bu çok kıymetli bir veri.
Kesinlikle.
Çünkü biliyoruz ki artık yatırımlar biraz daha dijital ağırlıklı, müşteriyi etkileme, müşteriyle olan etkileşim dijital kanallardan artacak. Bunun devamında da mobil kanal kullanım grafikleri çok önemli. Yine geçen hafta Türkiye Bankalar Birliği'nin yayınladığı bir istatistiğe göre Türkiye'deki mobil bankacılık kullanıcı oranı 120 milyona ulaştı. Bu tabii ki tekil müşteri adedi değil ama çok kıymetli bir data. Bu şunu gösteriyor. Müşteriler dijitalden başlayan serüveni, yolculuğunu bankalarla yine mobil bankacılık kanallarıyla devam ettiriyor. Biz de burada gayet iyi gidiyoruz. Pazar payımız %5 civarında geçti geçen sene dijital bankacılık müşteri edinim pazar payımız. Aynı şekilde kanallarımızın kullanımı da bizim için çok kıymetli datalardan bir tanesi. Burada da geçen sene mevduat tarafında %50 büyüme kaydettik. Kredi bacağımız %30 büyüdü. Yine bizim yeni başladığımız, o yüzden çarpanları daha yüksek alanlarda da sigorta satışımız 8 kat arttı. Fon tarafında da 14 kat büyüdük diye size birkaç data verebilirim.
Hı hı. Peki şimdi sektörde siz de zaten yaşıyorsunuz, içinde hiç olmadığı kadar sert bir rekabet söz konusu. Tabii bu rekabette siz diğer dijital bankalardan sizi ayrıştıran hangi ürün ve hizmetler var, ne gibi yaklaşımlar var?
Burada bizim mottomuza başlamak isterim ben. Mottomuz rahat bankacılık. Şuna inanıyoruz biz. Müşteriler genellikle bankalara 2-3 dakikalık sürelerle mobil bankacılık uygulamasını kullanıyor. Sektörde de gördüğümüz her mobil bankacılık uygulama yaklaşık 400-500 fonksiyon içeriyor. Biz ise bunu 200-250 fonksiyon arasında tutup daha yalın ve rahat bir tecrübe istiyoruz müşterilerimiz için. Bu bizim için en kıymetli işlerden bir tanesi. Yine bizim işimizin olmazsa olmazı uzaktan müşteri edinim süreci. Çünkü biz dijital bir bankayız, fiziksel bir bağlılığımız yok. Bu süreci şu an 4-5 dakikalar mertebesinde tutuyoruz ve %80 başarı oranı ile ki sektörün üzerindedir bu oran. Müşterileri, sisteme girmek isteyen müşteri bankacılık sistemine dahil edebiliyoruz. Buraya yatırım yapmaya devam edeceğiz. Bu bizim öne çıkan özelliklerimizden bir tanesi. Biz de mottomuzda bahsettiğimiz gibi rahat bankacılık, ne olursa olsun herhangi bir koşul ya da şart olmaksızın dünya döndükçe EFT havale ücreti almıyoruz müşterimizden. Bu yaklaşık geçen sene 53 milyon civarına denk geldi. Buna ek olarak diğer taraftan yine yakın zamanda müşterimizin hizmetine çıkacağımız kredi kartında da kart aidatı almamayı planlıyoruz. Benzer şekilde sunduğumuz yatırım tarafındaki ürünlerimizde de daha avantajlı komisyon ücretleri öneriyoruz müşterilere. Dijital bankacılıkta globalde gördüğümüzde bir trend var. Belki ondan da bahsetmek gerekiyor.
Lütfen.
Globaldeki dijital bankalar genellikle bir günlük saving hesap ve bizim debit kart dediğimiz kart sisteminden oluşuyor. Türkiye'de ise zaten Türkiye'de müşterimiz çok şanslı. Geleneksel bankaların da dijital kanalları çok rekabetçi ve yoğun fonksiyonlar içermesine rağmen dijital bankalarda bunu pek göremiyoruz şu aşamada. Bu da bizim ayrıştırıcı noktamız. Bugün On mobil uygulamasına girdiğinizde anlık olarak altın, gümüş, FX, borsa, yurt dışı borsalar, yine yapay zeka tabanlı Robo Advisory gibi ürünlerimiz var. Müşteriler farklı yatırım enstrümanlarına bir noktada erişip tek uygulama üzerinden farklı yatırımlarını değerlendirebiliyor olacaklar.
Hı.
Şimdi uygulama dediniz, ben de mobil bankacılık tarafını biraz açmak isterim aslında. Mobil artık bankacılıkta ana kanal. Dolayısıyla buradaki değişimi siz nasıl değerlendiriyorsunuz ve mobil uygulamanızı yenilediniz bildiğim kadarıyla. Neler değişti uygulamanızda? Bu değişime gitme nedeniniz neydi?
Biz birkaç şeyi aynı anda yaptık aslında geçen sene. Zor da bir işe kalkıştık açık söylemek gerekirse. Öncelikle mobil bankacılıktaki bütün altyapımızı değiştirdik. Çünkü hızlı ve pratik olmak gerçekten sadece uygulama değil, bütün bankacılık altyapısını içeren bir unsur. Burayla ilgili çok ciddi yatırım yaptık. Bahsettiğim şekilde pürüzsüz deneyimler çok çok kıymetli. Mobil bankacılık uygulamamızda müşterilerin tüm verilere tek ekranda ulaşmasını sağladık. Bunu da biliyoruz. Yatırım bizim özelleşme alanımız olduğu için bugün uygulamamıza giren bir müşterimiz eğer yatırımla ilgileniyorsa kendisi yatırım ekranını ana menüye koyup burada hangi yatırım enstrümanları varsa bu mevduat olabilir, altın olabilir, borsa ya da fon yatırımı tek bir ekranda ne kadar bizde yatırımı olduğunu görüp bunu kontrol edebilir hale geliyor. Yine aynı şekilde bizde sadece kredi kartı ile ilgili çalışmak isteyen müşterimiz ise ana ekrana kredi kartını koyabiliyor. Tamamen kişiselleştirilebilir bir deneyim aslında. Bu çok önem verdiğimiz bir yer. Paralelde şu da bizim için çok önemli. Kişiselleşmenin bir diğer adımına çok inanıyoruz biz. Data kullanımı. Çünkü müşteriye gerçekten datasını kullanıyorsak onlar için anlam ifade eden tekliflerde bulunmak ya da datasından yararlanabildiğimizi göstermek çok kıymetli. Burada biraz daha farklılaştık. Genel yaklaşımlar müşterinin bankalardaki varlıkları ya da borçları üzerine dayanırken biz gerçek zamanlı mobilde etkileşim halindeki dataları da alarak bunu yapay zekadan yararlanarak müşteriye özel teklifler sunmak için bir altyapı kurduk. Bu altyapı bu uygulama sürümüyle beraber hayatımıza girdi. Önümüzdeki dönemde de müşterilerimizden gelen geri bildirimlerle birlikte burayı genişleterek zenginleştirmeyi planlıyoruz.
Peki şimdi az önce biraz detayına girdik. Bahsettiniz daha doğrusu ama biraz daha detayına girmek istiyorum. Dijital onboarding tarafı. Yani biz burada dijital onboarding başlamadan önce de programımızda çok detaylı bir şekilde konuştuk sektör temsilcileriyle. Gerçekten ben şahsi olarak bu işin bu kadar fark edip etmeyeceğini ya da bu kadar kısa sürede bu kadar fark yaratacağını, yaratıp yaratmayacağını asla emin değildim ama hem sektör hem altyapı sağlayıcı bu işi yapan firmalar o kadar ve gerekli regülasyon o kadar uyumlu gitti ki bu alanda. Grafiğimizde de gördük zaten artık sektörde müşteri dijitalden geliyor. Dolayısıyla Ekim 2024'e kadar da toplamda ben not almışım Bankalar Birliği rakamı 17 milyondan fazla kişi uzaktan müşteri edinmiş. Sektörde yarattığı köklü etki, biz bunu çok konuşuyorduk, katılır mısınız bilmiyorum. Özellikle hani fazla şubesi ve daha az şubesi olan banka arasında ciddi anlamda o eskiden olan dezavantajın kalkacağı konuşuluyordu. Galiba bunu rakamlara da yansıyor. Ne dersiniz?
Buna %100 katılıyorum. Açıkçası regülatör burada çok önemli bir katma değer sağladı sektöre.
Kesinlikle.
Bizim gibi şube network'ü daha limitli olan bankaların da bu oyuna girebilme şansı yarattılar. Biz buradan çok faydalandık. Bahsettiğim gibi iki tane önemli unsur var. Türkiye sektör de yararlı, müşteriler de yararlı.
Sadece siz yararlanmadınız, müşteriler yararlandı aslında. Siz müşteriye yararlandı.
Çok bravo. Yani bence Türkiye'nin en büyük avantajı o zaten. Regülasyon bunu destekliyor. Teknolojik altyapı işte 4G, 4G, 5G teknolojileri bunu destekliyor. Aynı zamanda bankacılık sistemleri de bunu destekliyor. Bizim için çok önemli bir avantajdı. Biz 2022 senesinde uzaktan edinim pazar payımız 2.3 mertebelerindeyken geçen sene 3.5 seviyelerine çıkarabildik bunu. Pardon, bir önceki sene 3.5 seviyene, geçen sene de 5.5 seviyene çıkardık. Yani bu şu demek oluyor, sisteme giren her 100 müşteriden 5 tanesi bizimle çalışmaya başlıyor. Bu çok önemli bir katsayı. Bu yatırımları da fiziksel yatırımlara gerek duymadan yapabiliyoruz. Dijital dünyadaki yaptığımız teknolojik yatırımların geri dönüşünü daha hızlı alıyoruz. Müşteri için de çok büyük bir avantaj. Bir iki data vereyim size belki de daha oturması için şeyin.
Lütfen.
Biz şunu görüyoruz, bizim müşterilerimiz yaklaşık olarak bizde ayda 15 kere irtibatlanıyor. Ve her irtibat 2-3 dakika giriyor. Zaten bankaları, müşterilerin bankalardan beklentileri hızlı ve yalın servisler. Bu aynı şekilde müşteri edinim sürecinde de çok kıymetli. Biz bugün 4-5 dakikalar mertebesinde bu edinim sürecini uçtan uca tamamlayabiliyoruz ve tamamen dijital. Herhangi bir fiziksel ihtiyacımız yok. Önümüzdeki dönemde de yine regülatörün de desteğiyle ben bu tarafın biraz daha yapay zeka odağıyla daha da hızlanacağı, bu sürelerin 2-3 dakika içerisinde düşebileceğini varsayıyorum.
Hı hı. Şimdi yapay zeka dediniz, biraz teknoloji tarafına doğru da gelelim isterseniz. Şimdi yapay zeka, makine öğrenimi, büyük veri ve bulut teknolojisi gibi uygulamalar artık hayatın birçok alanına ciddi anlamda büyük etki ediyor. Sizin bu teknolojileri iş süreçlerine nasıl yansıttığınızı soracağım. Bir de kendi teknoloji şirketinizi kuracağınızı biliyoruz. Dolayısıyla bu şirketin yol haritasında ne olacak? On Dijital'in teknoloji sağlayıcısı mı olacak? Yoksa hem yurt içi hem yurt dışında bu şirketin farklı hedefleri de olacak mı?
Şöyle başlayalım. Biz yapay zeka ve data gibi alanlara zaten farklı sebeplerden dolayı yatırım yapıyoruz. Özellikle pazarlama alanında müşteriye temas eden yerlerde mesela bugün yapay zeka anomaly detection'da, yani olası bir potansiyel zafiyet var mı yok mu diye sistemleri kontrol etmek için de kullanıyoruz. Aynı şekilde geçen sene altyapımızın yaklaşık 1000 adet mikroservis seviyesine kadar Geliştirdik. Bu da şu anlama geliyor. Hem verdiğimiz hizmetin kalitesini arttırıyor hem de ilerleyen dönemlerde gömülü finans uygulamalarında çok daha rahat ekosistemle bir araya gelebileceğiz. Bu teknoloji şirketimizi de kurmamızın temel sebebi bahsettiğiniz şekilde öncelikli olarak On Dijital'in pazarda rekabet avantajı yakalamasıyla birlikte özellikle ana bankamızın olduğu coğrafyalarda çok ciddi bir teknoloji açığı var. Bunu görüyoruz ve Türkiye gerçekten dijital bankacılıkta önde gelen ülkelerden bir tanesi. Burada yarattığımız bu teknolojik değeri ekosistemimizle birlikte diğer coğrafyalara taşımaya da ana hedeflerimizden bir tanesi diyebilirim.
Peki biraz yapay zeka tarafında, şimdi siz sektörde deneyimli de bir isimsiniz. Teknoloji tarafına baktığımızda özellikle üretken yapay zekanın iş süreçlerine entegrasyonuna baktığınızda sektörü nasıl etkiliyor, önümüzdeki dönem nasıl etkileyeceğini bekliyorsunuz?
Süreç tarafında çok ciddi yatırımlar var. Biz de bunun ilk denemelerini 1-2 sene önce RPA ile başladık aslında. Çünkü süreçleri tanımlamak da çok önemli. Biraz daha şöyle gitmeyi şey yaptık, uygun bulduk kendi stratejimiz açısından. Biraz görelim, müşteriye olan etkisini minimize edelim, öğrenelim. Çünkü teknoloji de çok yeni, adaptasyon da çok yeni. Biraz daha gözlemleyerek gidiyoruz ama biz de tabii ki burada süreçlerimizde mümkün olunca kullanmaya çalışıyoruz üretken yapay zekayı. Bunu farklı alanlarda da deniyoruz. Açıkçası pazarlama tarafında biz bir dijital banka olduğumuz için çok fazla dijital içerik üretiyoruz. Bu içeriğin hangi müşteriye nasıl hitap edeceğinden oluşturulmasına kadar olan süreçlerde de farklı denemelerimiz mevcut şu an.
Peki şimdi bankacılık sektörünün teknolojiyle beraber aslında uzun zamandır entegre olduğu bir diğer alanda girişimcilik ekosistemi. Yani özellikle Türkiye'de yeni nesil girişimler, fintechler özellikle son 3-5 yıldır kat ettikleri mesafeye bakıldığında ve vaat ettikleri potansiyele bakıldığında tabii ki bankalarda hem işbirliklerine hem girişimlerle olan nasıl söyleyeyim kuluçka merkezlerine ya da kurum içi girişimlere, kurum içi inovasyona odaklanmaları söz konusu. Dolayısıyla sizin On Dijital olarak yeni nesil girişimlere, girişimlerle işbirliklerine yaklaşımınız nedir? Bu yeni nesil girişim ekosisteminin bankacılık sektörünün etkisini nasıl görüyorsunuz?
Biz birebir girişim olmasak da, bir fintech olmasak da aslında banka içinde kendimizi bankanın fintech gibi konumlamaya çalışıyoruz. Öncelikle On Dijital Bankacılık olarak. Bu çok kıymetli bir şey. Diğer taraftan da şöyle ekosistemle zaten çok etkileşim halindeyiz. Yaklaşık bugün de 20'ye yakın fintech ya da retail tech firmasıyla beraber çalışıyoruz.
Burada da stratejimizle ilgili geçen sene bir tekrar gözden geçirdik. İki tane önemli aksiyon aldık. Bir tanesi kurum içi girişimcilik programımızı başlattık. Innova Club adında. Çünkü biliyoruz ki Innova Club.
İsmini bir daha Innova Club.
Dijital bankacılık yolculuğu çalışanların katkısını çok ihtiyaç duyuyor. Onların inovatif düşünmesi, girişimci ruhu sahiplenmesi ve ele alması ki benim açıkçası tahminimin ötesinde de talep geldi. Yaklaşık 64 tane proje talebi geldi. Bunlar çok farklı alanlarda. İşte yapay zeka olabiliyor, data kullanımı olabiliyor ya da tamamen yeni bir dijital ürün ya da servis olabiliyor. Buradaki arkadaşlarımızı biz 8 haftalık mentörlük ve kuluçka eğitimini alacağız aslında. Sonrasında başarılı olan projeleri hayata geçirmeyi planlıyoruz. Yine diğer taraftan bu 20 tane fintech benim için çok yeterli değil. Biz bu rakamı arttırmak istiyoruz. Bugün de çok yakın çalışıyoruz. Ama bunlara olan katkımızı belki bir sonraki aşama olan Girişim Sermayesi Yatırım Fonu ile birlikte burada bir program başlatmak istiyoruz. Yine aynı şekilde bugün birebir çalıştığımız fintechlere ya da retail techlere önümüzdeki dönemde yatırım yaparak bunların Türkiye'de ya da bahsettiğim coğrafyalarda büyümesi için de birlikte çalışıyor olacağız onlarla.
Girişim Sermayesi Yatırım Fonu'nun detayları var mı yoksa?
Şu an başlattık. Onaylarımızı ilerleterek hani şey yapıyoruz, süreci ilerletiyoruz diyebilirim.
Radarınızdaki dikeyler var mı şu an belirlediğiniz?
Şöyle, muhtemelen doğal olarak yapay zeka tabanımızdaki alanlar, radarımızdaki alanlardan biri olacak. Yine pazarlama teknolojileri, işte marketing teknolojisi bizim için çok önemli olacaktır diye varsayıyoruz. Ödeme sistemlerinde bildiğiniz üzere kredi kartımızı bu sene duyurduk. Hatta duyurmaya yeni başlayacağız diyebilirim. O tarafla ilgili ödeme sistemlerindeki yenilikleri muhtemelen yine fintechler üzerinden götüreceğiz. Büyüme bizim odağımızdaki işlerden bir tanesi, önemli konularımızdan birisi. Büyümemize hizmet edecek retail tech olursa ona da yatırım yapmayı planlıyoruz. Son olarak insurtech'ler de bizim özel ilgi alanımız. O tarafta da herhangi bir teknoloji firması olursa yatırım yapmayı düşünebiliriz.
Kredi kartı dediniz. Oradaki hedefler neler? Kredi kartı tarafında.
Şöyle, Türkiye biliyorsunuz bir kredi kartı ülkesi. Müşterilerin gerçekten yoğun olarak tercih ettiği ürünlerden bir tanesi.
Kesinlikle.
Kredi kartı bizim kendi ürün gamımızdaki en önemli eksik ürünümüzdü. Geçen sene onda bu arada yalın yönetim felsefesiyle, yani biz geçen sene bu vakitlerde projeye başlamıştık. İlk kredi kartı Mayıs ayında benim cebimdeydi. Sonra bir 40 kişiye çıkardık. Sonra banka içinde bir ikinci pilot yaptık. Sonra genelde fintechlerde de olan eş dost seviyesine çıkardık bunu. Onların testinden sonra da şimdi müşterimizi açabilecek hale geldik. Bu sene biraz daha burayı müşterilerden gelen geri bildirimlerle olgunlaştırıp muhtemelen sene sonuna kadar da orada ciddi bir penetrasyon yakalamayı planlıyoruz.
Peki şimdi On Dijital Bank'ın 2025 yılında gündeminde neler olacak? Yıl sonu hedefleri neler?
Bizim için olmazsa olmaz büyüme. Biz çünkü şu Plandayız. Bu sene 1 milyona ulaştık. Geçtiğimiz sene 1 milyon. Bu sene müşteri bazımızı iki katına çıkarıp 2 milyon yapacağız. 5 senede de 5 milyon yapacağız. Bu bizi Türkiye'nin en büyük 3 dijital bankacılık platformundan biri yapacağını öngörüyoruz ki bu plan doğrultusunda ilerlemeye devam ediyoruz. Bu en kıymetli işlerimizden bir tanesi. Mobil uygulama bizim işimin olmazsa olmazı, bizim için dükkan orası. Az önce bahsettiğim şekilde hem edinim hem de müşterinin bütün alışkanlıkları aslında oradan yönetiliyor. O tarafla ilgili yatırımlarımız teknolojik anlamda devam ediyor. Aynı şekilde az önce bahsettiğim biçimde inovasyon kültürünün ve girişimcinin oluşması çok önemli. Hem kurum içinde hem de dışarıda bu yatırımlarımıza devam edeceğiz. Mobil uygulamanın yine önemli özelliklerinden bir tanesi olan hem yatırım hem de hiper kişiselleştirme bizim için çok kıymetli alanlar. Yatırım farklılaştığımız nokta, hiper kişiselleştirmede müşteriye sunduğumuz deneyimin iyileşmesiyle önemli yatırım yapacağımız alanlardan diyebilirim.
Şimdi Halil Bey, tabii az önce biraz gömülü finanstan bahsettiniz yanıtınız içinde. Ama ben özellikle açık bankacılığı sormak isterim ve gömülü finansı. Açık bankacılık tarafında zaten hani bir başlangıç oldu ama önümüzdeki dönem orada çok daha farklı sektör etkileyecek gelişmeler bekleniyor. Bir nasıl bakıyorsunuz açık bankacılık tarafına? Bir tabii ki gömülü finans tarafı çok önemli. Aslında buradan biraz da işbirlikleri tarafı, özellikle sizin gibi dijital bankaların yaptığı işbirlikleri ekosistem bankacılığına doğru gitmesi hem hızlı büyümeyi sağlıyor hem de etkileşimi sağlıyor diyelim, müşteri edinimini sağlıyor diyelim.
Çok doğru.
Nasıl bakıyorsunuz bu alanlara?
Şöyle, açık bankacılık tarafında yatırımımız devam ediyor. Uygulamamızın yenilenen versiyonunda bununla ilgili geliştirmeler var. Ama koymaya devam edeceğiz. Üzerine koymaya, yenilerini koymaya devam edeceğiz. Muhtemelen bu senenin ilk yarısına kadar açık bankacılık tarafında farklı bankalara çok daha fazla seviyede entegre olmuş bir On dijital bankacılık göreceksiniz. Bu bizim önem verdiğimiz alanlardan bir tanesi. Çünkü nasıl digital onboarding, dijital müşteri edinimi, dijital bankanın önünü açtıysa ben aynı şekilde burada da bizim için çok farklı potansiyeller olduğunu görüyorum. Şunu biliyoruz zaten, bahsettiğim şekilde 120 milyon mobil bankacılık kullanıcısının olduğu bir ülkede bir müşteri birden fazla bankayla çalışıyor.
Evet, kesinlikle.
Bunları entegre etmek gerçekten müşterinin faydasına olacaktır. Diğer taraftan gömülü finansman bizim yine çok önem verdiğimiz işlerden birisi. Bahsettiğim şekilde geçen sene 1000 tane mikro servis yazmamızın temel amacı buydu. Buradaki büyük e-ticaret platformuna şu an entegrasyonumuz var. Ama bunu biraz daha yaygınlaştırmak. Yine aynı şekilde bizim sahada 5700 noktada müşterimize kredi sunabildiğimiz bir servis modelimiz var. Aynı şekilde taşıt kredi sunabiliyoruz. Bu tarafla ilgili de geliştirmeye devam edeceğiz. Çünkü biz şuna çok inanıyoruz. Bahsettiğiniz şekilde ekosistemin parçası olmak çok önemli. Özellikle bizim gibi agresif büyüme hedefi olan kurumlar için bu çok çok kıymetli. Bundan sonuna kadar bu teknolojiler sayesinde yararlanmayı planlıyoruz.
Şimdi son bir dakika bir süremiz daha kaldı. Özellikle yatırım tarafına bahsettiniz biraz ama tasarruf ve yatırım ürünleri tarafı aslında çok hızlı gelişiyor ve burada tabii dijitalleşmeyle birlikte aslında fırsatların Daha bir demokratikleşme diyelim, fırsatların daha tabana yayılması aslında hem tasarrufların artırımında ciddi bir katkı sağlıyor, hem de finansal okuryazarı da ciddi artıran bir alan olarak görüyorum. Ne dersiniz?
Buna %100 katılıyorum ve biz burada belki de en şanslı kurumlardan biriyiz. Çünkü bahsettiğim şekilde Burgan Bank'ın özel bankacılık arasındaki tecrübesi 10 seneye aşkın ve çok yetkin bir ekip var. Biz bu işin fintech tarafı ya da işte dijital tarafıyla ilgilenirken arka tarafta bankanın gücünden yararlanma şansımız var rakiplerimize göre. Bu da şey hizmet ediyor. Yeni tasarladığımız ürünleri hem çok tecrübeli bir ekiple hem de digital first dediğimiz tamamen mobil odaklı tasarımlarla getirebildiğimiz için müşterilere gerçekten hem süreç anlamında hem ürünün kendi özelliği anlamında hem de dijitalin bize verdiği avantajdan fiyatlama farkını yaratarak gerçekten ürünleri demokratikleşme yönünde çok ciddi adım atabiliyoruz. Bunun sektörde de karşılığını bulacağına inanıyorum.
Halil Bey, değerli katılımınız için çok teşekkür ederim. 2025 yılındaki hedeflerinizde de Bloomberg ailesi olarak başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun beni konuk ettiğiniz için.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Burgan Bank On Dijital Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Halil Özcan'dı. Halil Özcan'la birlikte dijital bankacılığı konuştuk. Önümüzdeki dönem sektöre etkilerini, buradaki büyüme potansiyelini, özellikle uzaktan müşteri edinimiyle sektörün geldiği noktayı konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.